Evet, herkese merhabalar. Ben Gülşah Elikbank. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. 250 Yıllık Eğitim Mirası kitabının yazarı Doktor Talip Emiroğlu. Tabii aslında biliyorsunuz hayat hikayelerini ben de çok severim ve mümkün olduğunca da okumaya çalışırım ama genelde aslında alışkın olduğumuz şey şudur. Ya kişi yaşamdan ayrıldıktan sonra bu kitap bizim elimize geçer ya da kişi hayatının çok son döneminde böyle bir şey yapar ama Talip Emiroğlu'nda farklı bir şeyle karşı karşıyayız. O yüzden benim asıl ilk merak ettiğim şey böyle bir kitabı yazmaya nasıl karar verdi?
İlk olarak bana Feyzan Ersinan hanımefendi söyledi.
Hı hı.
Yani dedi bu eğitim ağırlıklı bir hayat hikayenizi yazsak çok iyi olur dedi. Hem yakın dönem Türkiye'nin eğitim tarihini de yansıtacak dedi bu sizin üzerinizden anlatacağımız hayat hikayesi dedi.
Hı.
Ben de düşündüm, yani yazmayı zaten seviyorum. Olur dedim, yazalım. Lakin o bir başka birinin benim hayatımı yazmasını düşünmüş. İlk başta bunu olabilir gibi falan düşündüm ama sonra konuyu düşününce ya ben niye başka birine anlatayım da o benim yaşadığım şeyleri anlatsın ya da ne kadar doğru anlatabilir, ne kadar o tadında anlatabilir, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Herkes kendi yaşadığını, ki elde kalem tutuyorsa öyle bir avantajım varken, yani kendimi anlatabilme yeteneğim varken o zaman ben yazayım bunu dedim.
Hı hı. Dedenize ve amcanıza baktığınız zaman mı onları rol model alırken aklınızdan geçen o çocuk aklıyla tam neydi acaba?
Tabii benim rahmetli öğretmen olan amcamla muhtar olan dedem beni çok etkilediler.
Hı hı. Hı hı.
Köyün ileri gelenleri bir öğretmen, bir muhtar onlardı.
Hı hı.
Ben de onlara çok yakın. Kıyafetiyle, giyinişiyle, tarzıyla, insanlardan saygı görmesiyle daha farklı bir konumda bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu benim dikkatimi çekti tabii.
Hı hı.
Öğretmen olan amcam öğretmen olma isteğime neden olmuş olabilir, etkilemiş olabilir ama daha sonraki okul hayatımda çok kıymetli hocalarla, öğretmenlerle karşılaştım.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da benim öğretmen olma fikrimi pekiştirmişlerdir. Karşılaştığım insanlar içerisinde doğruları seçtiğimi söyleyebilirim.
Hı.
Orada da dedemin de hakkını yemeyeyim. Ondan da kitap okumayı öğrendim. Onun evine bütün gazeteler, Hayat, Ses mecmuaları o zaman çok popülerdi ve diğer mecmualar hepsi gelirdi.
Hı hı. Hı hı.
Belki bir iki gün gecikmeli gelirdi ama gelirdi. Biz onları okurduk.
Hı.
Bulunduğunuz yerden bütün dünyayı dolaşmayı kitap okumanın içinde bulduğumu söyleyebilirim. Yani bu çok önemliydi yani.
Hı. Evet. Çocukluk yıllarınıza baktığımızda zaten hani kısıtlı bir baba, çok eğitim alma fırsatı bulamamış bir anne, küçük bir köy. Ama bir taraftan da söylediğiniz gibi bir okuma kültürüyle yetişmişliğiniz var ve siz direkt uzak bir yeri, İstanbul ve zorlu bir yeri hayal ediyorsunuz ve bunu gerçekleştiriyorsunuz ve çok küçük yaşta yapıyorsunuz bunu aslında. Siz zaten kafa olarak, zihin olarak uzağa gitmeye hazır durumdasınız okuduğunuz kitaplar nedeniyle ama bu cesareti bunun yanında nelere bağlıyorsunuz?
Duyduğunuz ve okuduğunuz şeyleri, izlediğiniz, televizyon izleyenler için söylüyorum, İzlediğiniz şeylerin hiçbiri o köy ortamında yok.
Hmm.
Hepsi dışarıda var.
Dolayısıyla siz antenleriniz dışarı yönelecektir mutlaka ve hedefiniz dışarısı ve oralar olacaktır.
Hı. Anladım. Hı hı.
Giresun'un Piraz ilçesinin bir köyünden bakıldığı zaman hedef İstanbul.
Evet.
Her şey orada çünkü.
Hı.
En iyi okul orada, en iyi işler orada, en iyi hayat orada, her şeyin en iyisi orada.
Geldiğiniz zaman da İstanbul'a aslında yine nasıl ki hayalleriniz erken şekillendiyse iş hayatınız da bir o kadar erken şekilleniyor ve kendinizi bir anlamda eğitimin içinde, hatta eğitim noktasında insanları yönlendiren, yöneten biri olarak buluyorsunuz. Bütün bu aslında iş hayatınızın başlangıcı, hani bu dershaneleri kurma noktasına gelen sizin önce eğitim vermenizle öğrencilere başlıyor. Sonra bununla yetinmeyip bir de arkadaşlarınızı ikna edip onların da bunu yapmasını sağlıyorsunuz ve böyle bir, ne diyelim, teşkilatlanma oluşmuş oluyor aslında aranızda. O zaman bunu yaparken hedef sadece hani okul hayatında para kazanalım mıydı, yoksa o zamandan zaten şekillenmiş miydi kafanızda bu eğitim firması kurmak ya da bir okul açmak?
Aslında İstanbul'a geliş hayat hikayem birçok insanların hayat hikayesiyle örtüşen bir durum.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'a gelmek bir hedefti.
Hı hı.
Köyden çıkıp bir şekilde yolunu bulup geliyorsunuz. Biz nedir? Ortaokul okumak için geldik İstanbul'a.
Evet.
Şimdi bir de ikinci bir hedef İstanbul'da tutunmak. Nasıl tutunacaksın? Sınıfta kalmamanız lazım okuyorsanız.
Hı. En başta. Hı hı.
Yani başarılı olmanız lazım. Yani oradan yürümeniz lazım. Şimdi bir noktaya geldiğiniz zaman çevredeki algıları, zenginliği, imkanları görüyorsunuz.
Hı hı.
Onlara ulaşmanız lazım. Onlara mümkün olduğu kadar onlardan istifade edebilmeniz lazım.
Hı hı.
Bunun için ne yapmanız lazım? Paranız olması lazım. Bu size ailenizin vermiş olduğu destek her zaman yetersiz kalıyor tabii.
Hı hı.
Yani gördüğünüzden yetersiz kalıyor.
Anladım.
O zaman sizin bir şeyler yapmanız lazım.
Hı hı.
Yani çalışmanız lazım, buna takviye vermeniz. Bu çalışma fikri biraz da zorluklardan kaynaklanan.
Hı hı. Hı. Biraz da mecburiyetler aslında doğru yere, değil mi?
Mecburiyet tabii, mecburiyet itiyor. Yani şimdi bize istediğimiz parayı verseler de, her türlü imkanı sağlasalar da bunlar olmazdı.
<chuckles> Kesinlikle. Hı. Evet, kesinlikle. Bu anlamda geriye dönüp baktığımız zaman Türkiye'de özellikle eğitim hayatı açısından da bakacak olursak ne gerçekten değişti, iyi oldu, ne keşke değişmeseydi dediğiniz ne var?
Bizim çocukluğumuzda, bizim zamanımızda okul öncesi eğitim diye bir süreç yoktu. Büyük şehirlerde çalışan annelerin çocuklarını bıraktıkları yerler vardı. Anaokulu falan deniyordu filan ama orada pedagojik eğitim yoktu. Bir program da yoktu zaten yani. Böyle bir algı da yoktu, ihtiyaç da yoktu. Dolayısıyla eğitim ilkokul birinci sınıftan başlıyordu.
Hı hı.
Sonraki yıllarda bunu gördük ki okul öncesi eğitim çok önemli çocuğun gelişiminde.
Hı hı.
Çocuğun beyin gelişimi 7 yaşına kadar %80'i oluşur diyor. Bu gelişim sürecini teğet geçerek eğitimi alıyorduk.
Hı. Doğru.
Oraya kadarki aldığımız eğitimler şansa bir eğitim. Çevre fonksiyonu, aile fonksiyonuydu değil mi efendim?
Hı hı. Doğru. Doğru.
Şimdi okul öncesi eğitim okumuş bir çocuğun ileride ekonomisinin daha başarılı olması %80 daha etkili diyor.
Hı, çok.
Biz 7 yaşında başlıyorduk. Bugün 3 yaşından itibaren o yaşa göre pedagojik programları olan anaokulları var. 5 yaş zaten mecburi. 3 yaştan itibaren çocuklar sağlıklı eğitim alıyor ve sağlıklı şekilde gelişme imkanı buluyorlar. Diğer açıdan bakıldığı zaman ülkemizde okullaşma çok büyük bir oranda tamamlanmış gibi gözüküyor. Okulların imkanları, öğrenciye sunmuş olduğu fiziki ortamlar, araçlar, gereçler, bunların hepsinde de çok önemli düzelmeler var, iyileşmeler var.
Hı hı.
Yani bunu Avrupa Birliği ülkeleriyle mukayese edebiliriz bu açıdan.
Hı
Yani buralarda geri değiliz.
hı.
Tamam mı? Ama eğitimin içeriğini her zaman tartışabiliriz.
Hı. Evet.
Yani herkese göre şey var. Yani bunu ben tartışılmasının da yanlış olduğunu da düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü eğitim şudur. Herkes çoluğunu çocuğunu kendi kültürüne göre, kendi aile yapısına göre yetiştirmek ister.
Hı.
Bu da en doğal hakkıdır herkesin.
Hı hı.
Şimdi Anadolu coğrafyası çok farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir coğrafyadır.
Hı hı.
Dolayısıyla burada insanların aile yapıları farklı, çocuklarından beklentileri farklı, çeşitli inanışları ve çeşitli mensubiyetleri farklı, eğitim beklentisi de farklı olacak.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bunu üniter bir yapıyla siz eğitim dizayn ettiğiniz zaman her zaman tartışılacak. Bu tartışılması da normaldir diye düşünüyorum.
Hı. Doğru.
Şimdi diğer bir husus, mesela bizim çocukluğumuzda üniversiteye girmek çok zordu. Yani ben 80'in başında girdim üniversite sınavlarına.
Hı. Evet.
Efendim o zaman 460 bin, hatırlamıyorsam 460 bin öğrenci üniversite sınavlarına girmek için başvurmuştu. 41 bin kişi üniversiteye yerleşmişti. Yani bu aşağı yukarı %8-8,5 ediyor yanılmıyorsam. Şimdi bugün yarıdan fazlası üniversiteye girebiliyor yani.
Şimdi nasıl? Hı.
Hatta giremeyenler de farklı şekilde okuma imkanlarına sahip.
Hı. Doğru.
Yurt dışında, yurt içinde şeylerde bilen.
Hı hı.
Yani burada üniversiteye erişim açısından çok gelişti ülkemiz.
Hı hı.
Ama orada mutsuz olduğum bir şeyi söyleyeyim.
Hı.
Yani üniversiteye girişin önünün açılmasına ne kadar seviniyorsam, üniversiteden de kolay mezun olunmasına da çok üzülüyorum.
Evet. Hı hı. Hı.
Yani burada bunu bir toparlamamız lazım. Yani hatta bana sorarsanız belki yeri mi değil mi bilmiyorum ama üniversite sınavlarını hep ortadan kaldırmak lazım. Herkes istediği yere girsin.
Hı hı.
Üniversiteler kendileri sınav yapsın çocukları almak için.
Hı hı.
Ama devletimiz öyle bir denetleme yapsın ki hak etmeyen üniversiteyi bitiremez.
Hı hı.
Yani okuma hakkını herkese verelim ama başarılı olanlar bitirsin.
Evet. Hak eden bitirsin. Üniversitelerin açılmasının bir o kadar zor ama hani bu bahsettiğiniz çok önemli ve çocuğun bütün hayatı neredeyse şekilleniyor dediğiniz ilk öğretimin açılmasının ülkemize çok kolay olduğunda böyle tatlı sert bir eleştiriniz var kitapta.
Evet, onu ben bazen tatlı olmayan şekilde de eleştirdiğim zamanlar var yani.
<laughs> Hı hı.
Bu ülkede iki tane üniversite kurmuş biriyim, bir meslek yüksekokulu kurmuş eğitimciyim.
Evet. Hı hı.
Yüksek öğretimi kurarken inanın çok büyük zorluklarla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Çok kriterler var. Yani insan herhangi bir kuruluşların bunu yerine getiremeyeceği derecede zor kriterler var.
Evet. Hı hı.
Ve mütevelliler araştırılıyor, herkesin mütevelliye alınmıyor.
Hı hı.
İşte bunlar yanlış değil. Bir yüksek öğretim kuracak kurum, kişi hakikaten devletin öngördüğü çok ciddi kriterlerden geçmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Benim itirazım temel eğitim, ilk öğretim daha önemli.
Hı hı.
O zaman ilk öğretimde de önüne gelenin ilkokul açamasın, özel okul açamasın.
Doğru. Hı hı.
Oradaki kriterler de en az bunun kadar olmalı. Bunu söylemek istiyorum.
Doğru.
İtirazım bu benim yani.
Hı hı.
Yüksek öğretim çok da önemli değil. Yüksek öğretim mesleki edinme yeridir. Öyle değil mi?
Hı hı. Tabii.
İnsanların şekillenme yeri değil.
Doğru.
Kişiliğinin oluşma yeri değil.
Hı hı.
Asıl temeldir orası. İlk öğretim daha önemli.
Hı hı.
Burada ilk öğretime kimler etkiliyor, kimler okul açıyor ilk öğretimde, bu eğitimi kimler dizayn ediyor, kimler çocuğun eğitimine katkıda bulunuyor, olumlu etkisi çok önemli. O yüzden bu figürleri doğru seçmek lazım.
Evet. Kendi ülkelerinde yaşamak ve çalışmak ve başarılı olmak isteyen gençlere sizin bunu başarmış biri olarak tavsiyeniz ne olur?
Gençlerimizin çok önemli bir kısmı yurt dışına gidip okumak istiyorlar. Bir de yurt dışında kalmak isteyenler var. Yani bir yurt dışında okumak isteyenler var, bir de temelli orada kalmak isteyenler var.
Ha, tabii.
Bunu iki şekilde değerlendirmemiz lazım. Birincisi, yurt dışında okumak isteyen öğrenci demek ki ülkemizdeki eğitimin standardından memnun değil. O zaman bizim şunu düşünmemiz lazım.
Hı
Biz kendi eğitim standartlarımızı yükseltmemiz lazım.
hı.
Öğrenciyi burada ülkemizde tatmin edeceği hale getirmemiz lazım, eğitmemiz lazım. Bu çocuklar bizim çocuklarımız.
Hı hı.
Bir, bunda benim de vazifem var. En başta vazifeli olanlardan biri de benim. Yani elimizden gelen eğitimimizin standardını yükseltmek için hep beraber elimizden geleni yapmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi işin öbür ayağı, gençlerimiz niye yurt dışında yaşamak istesin?
Hı hı. Hı hı.
Demek ki ülkemizde gelecek görmüyor. Bu daha kötü bir şey.
Kesinlikle.
Yani ben şahsen bugün Türkiye'mizde küresel kaynaklı sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
Bunun için ülkemizi terk etmek ya da ben bu ülkede yaşamayacağım, başka ülkede yaşayacağım fikrine sahiplenmek doğru bir şey değil. Gençlerimizi bu noktadan uzaklaştırmamız lazım, ikna etmemiz lazım.
Evet. Hı hı.
Yani geleceğimizin, geleceklerinin bu ülkede daha iyi olabileceklerine ikna etmemiz lazım gençlerimizi. Bu ülkemizin geleceği var. Bizim ülkemizden başka ülkemiz yok.
Hı hı.
Ve benim kitapta okurken duygulandığım noktalardan birisi de annenizin hikayesiydi aslında. Çünkü anneniz hani çok eğitim alma fırsatı bulamamış ama çok bilge bir kadın.
Evet.
Ve siz
Anadolu'daki hanımlar öyledir, anneler zaten.
değil mi?
Bilgedirler.
Hı hı.
Bilge.
Bu anlamda da hani evet babanız, amcanız, dedeniz yani ailedeki erkeklerin üzerinizdeki etkisini görüyoruz. Eğitime yönelmeniz, örnek almanız ama bir taraftan da annenizden aldığınız başka öğretiler var. Biraz ondan da söz eder misiniz? Annenizin hayatınızdaki rolü tam olarak neydi?
İnsanların hücrelerine enerji anneden geçtiği söyleniyor değil mi?
Hı. Evet, evet.
Evet. Yani biz annemizden aldığımız enerjiyle hareket ediyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yani benim annem rahmetli olmuş olmasına rağmen ben şu anda onun enerjisiyle yaşıyorum. Değil mi? Annemizden etkilenmememiz, annemizden bir şeyler almamamız mümkün değil.
Hı hı.
Değil mi? Özellikle benim annem biraz daha oyun kuran biriydi ve çevreye hakim olan, çevreyi kollayan, yöneten, çok yardım eden, yani böyle bir hanımefendiydi annem.
Yönetme kabiliyeti değil mi? Hı hı.
Biz bu dayanışmayı, kollamayı, üretmeyi ondan öğrendik. O yüzden tabii ki annemizin etkisi bizim üzerimizde var.
Hı hı.
Yani bu biyolojik olarak da var, sosyal olarak.
Evet. Karakterinizde de var ama çünkü.
Karakterimde de vardır. Yani karakteri oluşturan genler değil mi? İşte annede genlerden ya da yaşadığın çevre ve aile şeyleri karakterin oluşmasına neden olmuş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir oğlan, erkek çocuğun annesine benzemesi
<laughs> Güzel bir şey bir yandan da bu.
güzel bir şey. Evet.
Hı hı.
Hepimiz zaten öyle değil mi? Siz annenize ya da babanızdan bir şeyler almadınız.
Kızlar biraz daha babaya oluyorlar. Erkekler daha anneyle ilişkisine göre.
Öyle diyorlar yani, öyle diyorlar ama ya bilemiyorum, orası da ne kadar bilimsel bilmiyorum ama ya herkes annesinden babasından bir şey alıyor.
Hı hı. Hı. Mutlaka.
Yani annesinin, yani onun çocuğu ya.
Tabii.
<laughs> Onun çocuğu.
Tabii. Zaten hani almama şansı yok zaten aslında.
Onun devamı. Onun devamı yani, değil mi?
Evet, tamamen.
Onun devamı. İnsanlar niye çocuk yapmak isterler?
Hı. Soy devamı.
Kendilerinin devam etsin diye, öyle değil mi?
<laughs> Kopyalama.
Evet, devam etsin diye istemezler mi?
Kesinlikle.
İşte biz de devam ediyoruz. <laughs>
Doğru. Ama sizin aldığınız hayattaki kararlar, bir engel karşınıza çıktığında gösterdiğiniz o dik duruşta da annenizin aslında hayattaki dik duruşunu da görebiliyoruz bu anlamda.
Anadolu'da kadınlar güçlüdür.
Hı. Sizde de o dik duruş var.
Güçlü, direkttir kadınlar. Evet.
Bir yanda kitapta da zaten söz ettiğimiz hani kazandığım şeylerle gelmedim buralara, kaybettiklerim getirdi dediğinizde aslında başarılı hayat hikayelerine baktığımızda yenilgilerinden ders almayı bilen, buna rağmen yola devam etmeyi seçen insanların zaten o hayal ettiğimiz başarılara ulaştığını görüyoruz. Bu anlamda hayatta aldığınız derslerden de biraz söz edecek olsaydık, özellikle gençlerin de bizi dinleyeceğini düşünerek neyi en çok öğrendiniz bu hayatta?
Yani sürekli kazanan kişi aslında kazanmamıştır.
<laughs> <laughs>
Kazandığını zannediyor.
Kaybetmeyi bilmiyor.
Kaybeden kişi kazanır. Kaybetmeden kazanamazsınız. Kaybederek kazanırsanız kazandığınızın da kıymetini anlarsınız. Öteki şekilde onu da anlayamazsınız. Hiç kaybetmeyen kişi sürekli kazansa kazandığının kıymetini anlayamaz. Mutluluk üzüntünün içindedir. Yani üzüntünün arasından çıkar mutluluk.
O zaman bunları bulmayı öğrenmek gerekiyor aslında, değil mi?
Bunları önce görmeyi öğrenmek lazım. Bunları gördükten sonra oradan kendine adapte etmeniz lazım.
Peki şimdi en başta konuştuk, hani erken bir hayat hikayesi yazıyorsunuz aslında bir anlamda. Bu durumda bunu ikinci perde sayarsak, üçüncü perde için sizin hayalleriniz ne? Bu kadar deneyim, tecrübe, yaşanmışlıktan sonra bundan sonra şunu yapmak istiyorum ya da şöyle bir karar aldım diyeceğiniz bir nokta var mı hayatınızda? Ne izleyeceğiz biz filmin devamında?
Yani üçüncü perdeyi şimdi ben size söylersem o film para etmez. <laughs> İzlemez kimse.
Sürprizi kaçar.
<laughs> O yüzden baştan siz üçüncü perdenin filmini bitirdiniz yani.
İpucu alsak, biraz ipucu alsak <laughs> en azından.
<laughs> Onu bitirdiniz yani.
Hani hayaller noktasında ipuçları alsak.
Yani hayal demeyelim, planlar diyelim daha şey.
Evet.
Biz plan yapma sürecindeyiz. Hayal devrini geçirdik <laughs> yani öyle diyelim.
<laughs>
Ben şu anda iki tane üniversitenin başkanıyım. Bunu şundan söylüyorum. İşletmeci yetiştirdik, işte finansçı yetiştirdik, şu yetiştirdik, bu yetiştirdik. Batı'nın ürettiği ürünlerin Türkiye'de distribütörlüğünü yapan, iyi yapan insanlar iş adamı oldular, iş insanı oldular, şu oldular, bu oldular, başarılı oldular, başarılı sayıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra Türkiye'nin üreten ve icat eden gençler yetiştirmesi lazım, insanlar yetiştirmesi lazım.
Hı.
Bütün şeyimiz, biz bir eğitimci olarak en önemli vazifemiz bu.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar birçok mücadeleler verdik, var olma mücadelesi verdik, tutunduk, işte kendi egolarımızı tatmin ettik, yeri geldi, şu oldu, bu oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu geldiğimiz noktada bizim bu ülkeye, bu insanlara vazifemiz var.
Hı.
Üniversitelerimizde ben araştırma yapan, icatlar için uğraşan öğrencilere, hocalara, öğretmenlere daha fazla imkan sağlamak istiyorum.
Hı.
Yani onların elde ettikleri başarılar bundan sonraki süreçte benim mutluluğum olacaktır diye düşünüyorum.
Hı.
Yani her şeyi görmüşüm.
Hı hı.
Ne mutlu edebilir beni? Bu mutlu. Ülkemize mucitler, icatlar yapan insanlara destek olmuş olmanın gururu kadar güzel bir şey olabilir mi? Benim hedefim bu olabilir bundan sonra.
Hı hı. Son olarak bir şey sormak istiyorum. Siz de iki kız babasısınız. Özellikle pozitif ayrımcılıkla genç kızlar için sormuş olacağım bu soruyu. Meslek seçerken geleceğin meslekleri anlamında nerelere şu andan yönelmelerini tercih edersiniz? Önerirsiniz daha doğrusu onlara.
Şimdiki çocukları çok eleştiriyorlar. Toplum olarak bunları umursamayan bir gençler olarak görüyoruz biraz.
Hı hı.
Kayıtsız görüyoruz. Kendi hallerinde görüyoruz filan.
Hı hı.
Bu gençlerimizin çok duyarlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sonradan öğrendiğimiz için daha yabancı, daha adapte olmaya zorlandığımız bir unsur dijitallik.
Hı hı.
Ama onlar için öyle değil, gençler için. Onun içinde doğdukları için onlar her şeyini o şekilde halledebiliyorlar.
Hı hı.
Bizim ülke olarak belki yanlışımız şu olabilir, teğet geçtiğimiz husus, teknolojik altyapı oluşturmadan teknolojiyi kullanıma geçirmiş olmamızın belki sakıncalarını yaşıyoruz olabilir şu anda.
Hı. Evet.
Bu da gerek okullarda gerekse devletin yönlendirmesiyle bir teknolojik altyapı oluşturduktan sonra bu teknolojiyle tanışmış olsaydık teknolojiden verim alabilirdik.
Hı. Doğru.
Biz şu anda onu verimsiz kullanıyoruz gibi geliyor bana.
Hı. Evet.
Şimdiki gençlerin ben bunlara doğru yöneleceğini ileride ve Türkiye'ye bu hususta çok önemli artılar sağlayacağını düşünüyorum.
Hı. Hı.
Öyle çok şey değil, duyarlı bu insanlar, duyarlı bu çocuklar.
Hı.
Sandığımız gibi kayıtsız filan değil.
Hı.
Şimdi geldiğimizde biz bu çocuklara çok bir şeyi önermemiz doğru bir şey değil.
Hı.
Onlar o kadar güzel kendileri için kararlar verebiliyorlar ki.
Hı.
Bak buna inanalım.
Hı hı.
Ben bunu görüyorum yani gençlerin arasında.
Evet. Tabii siz sürekli aralarındasınız.
Kendileri için çok doğru şeyleri seçiyorlar onlar.
Hı hı.
Biz onlara sen şunu seçeceksin, sen şu mesleğe ol falan dememiz doğru bir şey değil.
Hı hı.
Sadece onların seçtiği mesleği konuşabiliriz onlarla, niye seçtiklerini. Onlarla bunu sohbet edebilirsek biz onların doğru seçtiğine ikna olabiliriz zaten.
Hı.
Biz onlara bir meslek tavsiyesinde bulunmuş olsak gençlere, bugünkü ve geçmiş mesleklerden bir tanesini tavsiye edebiliriz.
Hı hı.
Oysa tavsiye ettiğimiz bu gençler gelecekte bu mesleği icra edecekler.
Evet.
O zaman hala o meslek olacak. 2030'a kadar 80 bine yakın yeni meslek çıkacağından söz ediliyor.
Hı.
Yapay zeka hızla insan hayatına giriyor ve bunlar kurumsallaşıyor. Yapay zekanın insan hayatına girmesinden dolayı çok daha farklı meslekler, çok daha bizim bilmediğimiz iş alanları ortaya çıkacak.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden biz böyle hızla değişen bir dünyada, hızla değişen bir yaşamda geçmişi referans alarak gençlere meslek önermemiz çok doğru bir şey <laughs> değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Bence onları destekleyelim sadece. Yani onları desteklemek en doğru şey.
Evet. Siz daha iyimser de bir yerden bakıyorsunuz hem aslında gençlere. Çok güzel.
Ben iyimser bakıyorum ve her zaman inandım onlara. Ben gençlere inanıyorum. Yani sadece biz gençlere inanmadığımız zaman, endişe duyduğumuz zaman onları anlamadığımız zamanlardır. Çünkü bir de şu bakın, onları biz yetiştirdik ya.
Ya biz yetiştirdik.
Evet.
Niye onlardan korkuyoruz? <laughs> Biz yetiştirdik.
<laughs> Belki orada bir eksik görüyor olabiliriz yetiştirdiğimiz noktada.
Yani her zaman eksiklik var. Hep eksiklik olacak. Eksiklik olmasa zaten hayat olmaz. O eksiklik için mücadele ediyoruz.